Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier Lig programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Yanımda haftalardır olduğu gibi Çağatay Erguvan var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyidir abi. Ee, sezonun sonuna yaklaştık iyice. Son düzlüğe giriyoruz. Hala şampiyonluk düğümü, Avrupa Kupaları düğümü çok çözülmüş değil. Aynı şekilde düşme potası da. Tabii Manchester United oradan koptu. Onlar Arsenal'a kaybettiler dramatik bir maçın sonucunda ve artık onların Şampiyonlar Ligi bileti hayal oldu denebilir. Tottenham'la Arsenal arasında dördüncü biletin yarışı geçecek gibi görünüyor. kırk puan ortalamalı bir haftayı geride bıraktık. Kendi adıma kırk dört puanla ortalamanın sadece dört puan yukarısında bir puan aldım. Hani çok iyi bir hafta olduğunu söylemek güç. Haftanın en yüksek alınan puanı da yüz yirmi dokuz olduğunu söyleyelim. Benim bu hafta işte Salah kaptanımda on iki puanı oradan aldım. Saka'dan on üç aldım. Roberts altı puan. Onun dışında oyunculardan birer ikişer puanla kırk dört puan alabildim. Çok parlak bir hafta olduğunu söylemek zor. O yüzden sana geçelim abi.
Sen çok parlak bir hafta geçmedi diyorsun. Benimki seninkinden daha mat. otuz dört puandayım ama benim hala umudum var. Şöyle çift maç haftası diye Chelsea'den iki oyuncu almıştım. Havertz'le Mount bu akşam umarım Manchester United karşısında güzel performanslar sergiler. En azından seni geçerim. Şöyle ufak bir teselli armağanı olur benim için. Onun dışında bende de sen de geçen haftalar konuştuk işte Newcastle'ın çok uygun bir fikstürü var diye. Ben oradan Dubravka ile Guimarães'i aldım. Oradan güzel puanlar geldi ama onun dışında ne forvetlerden ne savunmadan beklediğim puanları alamadım.
Leicester Roma'yı ağırlıyor bu akşam. West Ham da Frankfurt'u ağırlıyor. Şimdi bu iki takım da bir Avrupa Ligi'nde bir Konferans Ligi'nde yarı finalde. İngilizlerin e, Avrupa Kupalarında yarı finale kalan on iki temsilci arasına dört tane güçlü takım koyduğunu söylemek lazım. Hatta bunların arasına Rangers'ı da koyarsak adadan toplamda beş tane takım var diyebiliriz. Cumartesi günü hafta açılıyor. Newcastle Liverpool'u ağırlayacak. Liverpool için bence iyi bir fikstür. Newcastle çünkü iyice rahatladılar onlar. Hatta ligde dokuzuncu sıraya kadar tırmandılar. Wolverhampton'ın arkasındalar. E, bu hafta özelinde senin için ön plana çıkan takımlar ve oyuncular kimler? İstersen oradan başlayalım.
Dediğin gibi birincisi Leicester, West Ham, City ve Liverpool Avrupa Kupası mücadelesi verecek. City ile Liverpool'u bir kenara ayıralım. Leicester ve West Ham'dan mesela bu hafta yine uzak durmalarını tavsiye edebilirim ben. Ben öyle yapacağım. Hatta yani iki haftalık bir periyot, rövanş maçları da hemen bir sonraki hafta oynanacağı için hem Leicester hem West Ham, yani görüyoruz son Avrupa Kupası mücadeleleri öncesi ve sonrası her iki hoca da rotasyonun dibine vurmuş durumda. O yüzden yine aynı şekilde davranacaklarını düşünüyorum. Bunun yanında Leicester'la West Ham'dan uzak durun derken aslında Leicester Avrupa Kupası mücadelesinden sonra fikstürü gayet uygun ve diğer takımlara göre fazla maçı var. Mesela Leicester bu hafta hem Avrupa Kupası mücadelesi verecek hem de Tottenham deplasmanına gidecek. Ondan sonra Everton ve Watford, hatta Norwich ile oynayacaklar. Bu üçlü fikstür gayet güzel gözüküyor. Bu hafta değil de otuz altıncı haftadan itibaren Leicester düşünülebilir. Bir diğer fazla maçı olan takım Everton. Yani Burnley ile inanılmaz bir mücadele sürdürüyorlar. Burnley şimdi bu hafta yukarı çıktı. Everton küme düşme potasına düştü ama Everton da Burnley'e göre mesela bir maç fazla oynayacak. Chelsea sonrası Leicester deplasmanına gidecek Everton ama ondan sonra Watford içeride Palace ve Brentford'a gidiyor. Bu da yine Everton için bir nebze olsun avantaj. Üçüncü takım da Aston Villa ama onların fikstür karışık. Liverpool ve City maçları var ama onun dışında iki kere Burnley ile oynayacaklar. Bir de içeride Palace'la oynayacaklar. Fazla maçtan bir avantaj elde edebilirim düşüncesi içinde olanlar bu üç takımdan oyuncu kullanabilir diyorum.
Abi senin bıraktığın yerden şöyle alayım. Biraz rakamlardan konuşabiliriz. otuz iki maçta otuz dört gol atmış Everton. Yani çok parlak bir tablo değil ama otuz üç maçta yirmi dokuz golü olan bir Burnley var. Şimdi arada bir beş gol fark var. Burada aradaki fark, Burnley sadece altı galibiyet alırken on üç beraberlik almış. Everton sekiz galibiyet, beş beraberlik ve on dokuz yenilgi. Ligin en çok yenilgi alan yirmi yenilgi bandında üç takımı var. Zaten Norwich yirmi iki, Watford yirmi üç yenilgi almış. Everton da on dokuzda onun eşiğinde. Zaten sene sonuna kadar bu yirmiyi bulacaklar. Burnley'den farklı olarak on tane fazla gol yediklerini de söylemek lazım. İşte bu fazla maçı olan takımlardan bahsederken savunma tarafında takımlardan tercihler pek önermiyoruz. Çünkü Leicester da çok dengesiz bir takım bu sene. elli bir gol yemişler onlar. Yani o bulundukları sıralamada Soton'la beraber en çok gol yiyen takımlardan. Onların da fantastik yenilgileri var. Yani burada
Ben araya gireyim. Şunu demek istiyorum. Senin Everton'ın maçları üç iki üç iki kaybetsin ama Richarlison goller atsın. Hem ben kazanayım hem sen kaybet. Olmaz mı?
hem sen kazan hem ben kaybedeyim. İnşallah öyle bir senaryo abi gerçekleşmez. Bu haftanın bir kritik maçı aslında Watford-Burnley. Watford için sezonun aslında son maçı diyebiliriz. Bu hafta Burnley ile oynuyorlar. Watford'un bu hafta Burnley karşısında alabileceği bir galibiyetle fark altı puana düşecek. Yine de çok yüksek bir ihtimal değil. Kalan dört haftada Burnley'nin iki kez kaybetmesi gerekiyor. Şu an tabii ben bu maç özelinde yine aslında Emmanuel Dennis tercihine gidilebileceğini düşünüyorum Watford için. Dennis son maçta bir asist yapmıştı. Ondan önceki maçta da golü var. Bence alınabilecek bir isim. Forvet'te tercih edilebilir. Geçen hafta abi senle Ings'ten aslında bahsetmiştik. Yani Ings için çok uygun bir maç var. Aston Villa evinde e, Norwich ağırlıyor. Onlar da berbat bir formdalar. Şubat ayında ve Mart ayının başına kadar üç galibiyet aldıktan sonra son beş maçlarını kazanamadılar. Hatta dört maçta bir mağlubiyet serileri vardı. Olabilecek en iyi rakip Norwich. En son üç maç önce gol atmış Aston Villa. Onu da söylemek lazım. Aslında Aston Villa'dan savunma zaten almazken belki hücumda bir Ings tercihi yapılabilir. Rakip Norwich olduğu için. Çünkü Norwich için de yani matematiksel olarak bu hafta artık son hafta olacak. Çünkü Burnley'nin kazanması durumunda kendileri kazansalar bile dört maçta on puanlık bir fark olacak. Artık imkansıza yakın Onların Watford'dan bir puan daha geride olduğunu e, özellikle söylemek gerekiyor.
Geçen hafta Norwich mesela Newcastle'ı konuk etti. Newcastle'dan iki oyuncum vardı. Bu hafta zaten Watkins kadromdaydı. Yine Norwich'le oynuyor diye Coutinho'yu aldım. Yani artık bir nevi Norwich'in rakiplerine de yöneleceğiz. Hatta eğer Watford'da kaybederse Norwich'le Watford'un oynadığı rakiplere yöneleceğiz bundan sonraki dört haftada. İşte Watford Burnley dedin. Watford'dan hatırlarsan geçen haftalarda bahsederken Hudson hocam santrafor kullanmıyor, santrafor kullanmıyor diyorduk. Gidip City maçına King'i koydu. beş tane yediler. Burnley hakkında pek konuşmak <laughs> istemiyorum çünkü ne kadar konuşursak konuşalım sonuç Weghorst'ta çıkacak. Weghorst'u da aldığımız zaman yattı, çıkardığımız zaman atmaya attırmaya başladı. Yani Burnley'de de hücum anlamında bir tek Cornet beş golü aşabilmiş durumda. Onun da sakatlığı var. Orada belki McNeil son haftalarda on bire geri döndü McNeil. Yeni hocaları McNeil'i tutuyor. Takımın belki de orta sahadaki tek yaratıcı ismi. Ama bu sene hiç golü yok. Bir tane asisti var. Artık yani devreye girecekse bu zamanlarda girmesi lazım. Dediğim gibi orada belki McNeil düşünülebilir.
Biz aslında seninle muhtemelen önümüzdeki maç haftası için tekrar hani yaptığımızda programı konuşacağız ama yine de bir ufak aslında değinmek lazım. Çift maçlar var ve e, açıklanan hani fikstürde yani eli gidebileceğimiz takımlar var. Bir tanesi hani burada City, diğeri de Wolverhampton. Wolverhampton'la City birbiriyle de oynuyor ama e, Wolverhampton'da ligde biraz daha üst sıralarda bitirmek için aslında müsait bir e, fikstürü olabilir. Baktığımızda bu hafta onlar evlerinde Brighton'ı ağırlayacaklar. Sonrasında Norwich'te oynayacağı için Wolverhampton'ın City maçını bir kenara bırakırsak son oynayacağı Liverpool maçına kadar onların da fena olmayan bir fikstürü var. Bir yandan da orta sıralarda iyice kendini rahatlatan bir Brentford var. Onlar son hafta beraber kalmadan önce aslında üç galibiyet üst üste almışlardı ve o yüzden o tarafta yine Eriksen ve Toney tercihleri gelebilir. Çünkü Brentford'un geri kalan haftalarda United'la aslında oynadıktan sonra Southampton, Everton ve Leeds fikstürü var. Son üç hafta için Ivan Toney ya da Yoane Wissa gibi bir tercihe gidilebilir Eriksen'le beraber. Tekrar lafı
Şöyle araya gireyim istersen Brentford konusunda. Geçen enteresan bir istatistikleri vardı. Attıkları gollerin yüzde kırk dördünü duran toptan atmışlar. Sen orada Eriksen'den bahsettin. Eriksen şu açıdan önemli. Hem duran topları kullanıyor Eriksen hem de oyunun içinde gayet aktif asistini, golünü yapıyor. Duran toplarda bu kadar yüksek yüzdeyle başarı sağladıkları için belki savunma oyuncularındaki o arkadaki kulelerden birinde tercih edilebilir.
Ya Kristoffer Ajer var abi. İşte son maçta e, skora katkı yapan. E, dediğin gibi ondan bahsedebiliriz.
Duran top demişken bu arada bir lanetimi de sevgili Ward-Prowse'a ileteyim ben. Çıkardığım hafta iki tane gol attı. Bilmiyorum artık yani Tuttuğum adamı kurutuyorum, bıraktığım adam yeşilleniyor, açılıyor, saçılıyor.
Ya muhtemelen sen
O yüzden de şunu da yapabilirler belki. Yani biz burada işte kadrolarımızdan bahsediyoruz, şu var, bu var diye. Benim kadroya aldığım oyunculardan uzak dururlarsa ya da kadrodan çıkardığım oyuncuları tercih ederlerse dinleyenler için büyük bir avantaj olacak gibi gözüküyor.
Haftanın aslında bir yandan ön plana çıkan bir maçı var. Pazar günü bir Londra derbisi. West Ham Arsenal'la oynuyor. Arsenal için zaten Şampiyonlar Ligi çok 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 önemli. West Ham'ın da Moyes'la aslında çok iyi bir grafik çizdiler ama onlar artık Mart ayıyla beraber düşüşe geçtiler. Mart'ın başından bu yana sadece iki galibiyet alabildiler ligde. O yüzden Arsenal için çok kritik bir maç bu. O yüzden West Ham'dan ben Benrahma'yı almıştım. Bench'e çekeceğim. Bir yandan Arsenal'ın hani oyuncularının seninle yayından önce de konuştuk. E, hücumcuları şu an Lacazette de bench'e çekilmişken elimizde beş altı milyon bandında bir orta saha ve hücum rotasyonu var diyebiliriz herhalde.
Şöyle, bende zaten Martinelli vardı ama az önce de dediğim gibi ben Martinelli'yi aldığımdan beri Martinelli yedek kulübesine hapsolmuş durumda. Nketiah son haftalarda on bir oynuyor. beş küsür civarında. Sadece o değil, Martinelli olsun, Smith Rowe olsun, Odegaard olsun hepsi beş küsür civarında. Ucuz oyuncular olduğu için çok rahat değişiklik yapılabilir bütçeyi zorlamadan. Ama işte orada tercih. Ben de mesela Martinelli'nin yanına kimi çeksem kimi çeksem diye düşünüyorum. Sence kimi çekeyim?
Yani Arsenal'den herhalde ben olsam Ödegaard'ı çekerim. Çünkü Saka sakat gibi gösteriyor onu. O yüzden hani Martin'in yerine herhalde Ödegaard çekilir. Ama Ödegaard'ı aldığın için muhtemelen Emil Smith-Rowe skor yapar.
İşte bakalım şimdi şeyi çözmeye çalışıyorum. Gudubetlik bende mi yoksa sende de var mı? Öyleyse zaten Voltran'ı oluşturup her hafta otuz beş <laughs> puanla son sıralarda yer alacağız bu gidişle.
Ya ilginç olan Chelsea bir maç eksiği var Arsenal'la. Aralarındaki puan farkı beşe indi. Yani orada da Arsenal biraz daha lig devam etse belki üçüncü sırayı bile alabilecek durumda.
Bir de hazır Chelsea'den bahsetmişken sonraki haftalar içinde Alonso formasını iyicene geri almış gözüküyor. Formda yani hep bahsediyoruz işte savunma oyuncularında böyle üç beş ikinin kanadında oynayan ya da üç dört üçün kanadında oynayan oyuncuları tercih ettiğimizde asist ve gol getirebilecek oyuncular arasında herhalde Alonso ilk üçte falandır. Bundan sonraki haftalarda bir Alonso tercihi de yapılabilir eğer savunmanızda bir oyuncu değiştirmek istiyorsanız.
Önümüzdeki sezon içinde bazı kayıplar yaşayacaklar. Rüdiger'in Madrid'le anlaştığı söyleniyor. O yüzden e, bazı oyuncuları deneyebilir ama e, ellerinde ligde kaldığı için bir yandan üçüncü sırayı sağlama almak için e, Tuchel'in e, dediğin gibi rotasyon yapmadan ana kadroyla ilerlemeye devam etmesi de ihtimal dahilinde yani diyebiliriz herhalde.
Şöyle, şöyle araya gireyim. Rotasyon yapacak. Mesela Loftus-Cheek'i sağ kanada koyuyor. Orada Azpilicueta oynuyor. Reece James oynuyor. Loftus-Cheek oynuyor ama solda Alonso tek tercih olduğu için ben bir de onu tercih edilebilir olarak görüyorum. Dediğim gibi bundan sonraki haftalar Alonso bence on birde yerini korur. İnşallah.
Bir Tottenham işte Leicester var abi. O maçta benim aslında bir ikilem.
durumu. Ya Tottenham'dan bende de işte bir öbür yedek kadromda üç tane oyuncu var ama Leicester yorgun döneceği için bu maçı ben Tottenham'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Abi herhalde Liverpool işte City'den, oyunculardan çok fazla bahsetmiyoruz. Bunlar hani bizi dinleyenler de yadırgamıyordur diye düşünüyorum. Çünkü City her zaman ya işte Jesus'un on bir çıkıp dört gol atacağını rakip hani Watford'da olsa kimse muhtemelen beklemiyordu.
City özelinde belki şu düşünülebilir. Hem Walker'ın yokluğu, Stones'un da belirsizliğini koruduğu için hem belki Cancelo'yu kenara çekerse sağ bekte belki Fernandinho'yu tercih edebilir. Ya da diğer tarafta Zinchenko'yu tercih edebilir.
İşte sağ bekte, sağ bekte Fernandinho, solda Nathan Ake bekliyorum ben Leeds maçı için abi.
Belki onlara gidilebilir. City işte Leeds'le oynadıktan sonra Madrid, sonra Newcastle'a gidecek. Savunmada mesela Ake stoperde bile değerlendirilebilir. İşte Diaz ve Laporte'tan birini dinlendirmek için. Orada Ake ya sol bek ya stoper bence kesin oynayacak. Bir Ake tercihi de yapılabilir.
Yani yine Newcastle karşısında Liverpool'da ben bir Luis Diaz, Jota hangisi oynar çok kestiremiyorum. Salah ya da Mane ikilisinden biri çıkabilir. Hafta içinde Origi de gol buldu. Belki bir on bir ile ödüllendirilebilir bu maçta. Çünkü yani Liverpool'un da ileri üçlüsünü bir şekilde dinlendirmesi gerekiyor.
Şöyle diyeyim, bir önceki hafta Jota, Keita ve Matip'i rotasyona sokmuştu Everton derbisinde. Aynı anlayışta olursa Jota tercih edilebilir.
Abi ağzına sağlık. Bu haftalık sanırım e, bu kadar bizim.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Karacabey'den ne getiriyorsun dönüşte?
Ben teşekkür Karacabey'den abi sana kelle peyniri getiriyorum.
Kelle peynirin yanında bir de Adem amcayla Yaren Leylek'in fotoğrafını getir. Parası neyse öderiz.
Altına da üçlüyüz güçlüyüz yazacağım. Ben de ortalarına geçeceğim. Öyle çekeceğiz fotoğrafı.
En güzeli en cicisi olur.
Eyvallah abi. Burada noktalıyoruz Clean Sheet'i. Önümüzdeki hafta aslında birazcık daha hem Avrupa'da hem ligde şekillenmiş olur. Zirve ve düşme potasındaki mücadele de aynı şekilde. Çift maçlar var. Çok kalabalık ve yoğun bir hafta olacak. Ee, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle bizleri sosyal medya mecralarından dinlemeyi ve arkadaşlarınıza da önermeyi lütfen unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Clean Sheet'i burada noktalıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.